Belki bunları duymaya ihtiyacın vardır ve bu videoyu sırf sen bunları duy diye çekiyorumdur. Yatağımda uzanıyordum ve birden bunu konuşmak istedim ve kamerayı açtım. Hayatında kendi başrolündesin ve hiçbir şeye ayak uydurmak zorunda değilsin. Dönemimizde sosyal medya gerçekten hayatlarımızın çok büyük bir kısmını kaplarken belki sosyal medyadan tiksinmiş hale gelmiş olabilirsin. Çok fazla koşuşturmaca, çok fazla savaş, çok fazla kavga, gürültü, çok fazla yarış, çok fazla kirli bilgi, fazla bilgi. Bunlar seni yoruyor olabilir. Kullanmak istemiyor olabilirsin, bıkmış olabilirsin. Ama bundan kopamıyorsun. Çünkü ayak uyduruyorsun. Çevrene, arkadaşlarına, okul arkadaşlarına, ailene ayak uyduruyorsun. Ve bunu bir yerde sana iyi gelmemesine rağmen yapmaya devam ediyorsun. Çünkü herkes kullanıyor. Ben neden kullanmayayım? Ya geri kalırsam? Ya bir şeylerden haberim olmazsa? Ama işin komik kısmı ne biliyor musun? Böyle yaptığında kendinden geri kalıyorsun. İstemediğin bir şeyi ayak uydurmak adına yaptığın zaman kendine zarar vermiş oluyorsun. Ve bunu yapmak zorunda değilsin. Sosyal medya sadece bir örnek. Sen bunu kendi hayatında neyi ayak uydurmak için yapıyorsan o konuda düşünebilirsin. Benim ailem sosyal medya kullanan insanlar. Ee, çevremdeki herkes sosyal medya kullanıyor neredeyse. Ve gayet içli dışlılar her an. Ve ben buna rağmen hiçbir şekilde e, YouTube dışında, YouTube'u da katmamın, yani bu kategoriye katmak istemememin tek sebebi şu: YouTube'da ben ders çalışıyorum. E, İngilizce olsun, üniversiteyle ilgili olsun. Ders çalışıyorum. Ekstra yine bilgi edindiğim ama gerçekten bilgi edindiğim, kendi gözlerimle okuyup seçtiğim videoları izlediğim için onu dahil etmiyorum. Aynı zamanda hayatımın belli kesitlerini kendim için kalıcı hale getirmek istediğimden dolayı YouTube çekiyorum. Ama YouTube dışında hiçbir sosyal medya aracını kullanmıyorum. Ve bu neredeyse üç yıl olmak üzere. Belki olmuştur. Tam olarak tarih bilmiyorum. Herkes kullanmasına rağmen kendimi bundan kopardım. Çünkü bunu hiçbir zaman sevmedim. Benim için her zaman çok tetikleyici, çok rahatsız edici ve beni çok yoran, yıpratan mecralardı. Kullandığım dönemde kendimde bunu çok rahat bir şekilde hissediyordum. Dolayısıyla bıraktım ve ne zaman geri dönmek gibi bir güdüm olsa o günleri hatırlıyorum. Beni ne kadar e, kötü etkilediğini hatırlıyorum ve vazgeçiyorum tekrar. Ve gerçekten de sonsuza dek dönmeyi planlamıyorum. Büyük konuşmayayım tabii. Hani her şey olabiliyor hayatta ama şu anda bu şekilde hissediyorum. Bu benim için kendi hayatımla ilgili verebileceğim bir örnek ama insanlar her zaman mutlaka bir alanda bir şeyi zorla yapıyor. Ayak uydurmak için yapıyor. Farkındasın, sana iyi gelmiyor, yapmak istemiyorsun. Ama onu yapıyorsun bir şekilde ve bu sana her gün acı vermeye devam ediyor. Her gün o senin kafanın bir yerinde ben bunu neden yaptım, ben buna gene uydum, gene yaptım diyorsun. Her şey olabilir. Kendini kısıtlama. Kendi hayatındaki eksikliği bul, fark et ve bundan kurtar kendini. Çünkü gerçekten ama gerçekten hayat kısa. Hayat pişmanlık duyamayacağın kadar kısa. Hayat ben onu yapmalıydım diyemeyeceğin kadar kısa. Vazgeçmemek zorundasın. Kendi hayatından vazgeçmemek zorundasın. Şu an neden bunları konuştuğumu bilmiyorum. Eminim ki bu videoyu biri için çekiyorum. Ya da birileri. Şu an hiçbir çıkar gözetmeksizin bu kamerayı açtım. Hiçbir şeye hazırlanmadım. Sadece dudağıma kalem sürdüm ve vazelin. Bu detayı vermemin tek sebebi şu. Planlı programlı bir çekim değil bu. Gerçekten evde pijamamla oturuyorum. Ve saat iki. Yani ben Ted Mosby değilim. <laughs> Saat ikiden sonra bir şeyler yapabiliyorum. Neyse. Bu komedi videosu değil. Birazcık motivasyon videosu sanırım. Ya da ne videosu olduğunu sen karar ver, bilmiyorum. Bu ortaya atılan bir içerik sadece. Her neyse. Hayatından o iğrenç şeyi çıkar. Ve gerçekten bırak onunla birlikte çıkmak isteyen herkes hayatından bir bir çıksın. Kimseyi, kimseyi, kimseyi zorla hayatında tutma. Kimseye tasma takma. Herkesi bir rahat bırak. Gerçekten gidiyorsa gitsin. Gidiyorlarsa gitsinler. Dünyada insan mı yok? Dünyada insan mı yok? Ki artık bence insanlardan çok hayvanlarla falan arkadaşlık ilişkilerimizi daha çok yükseltmeliyiz. Çünkü insanlar gerçekten çok korkunç olmaya başladı. Yani şu son muhabbetlerden sonra artık herkesin bence yani en dip tap noktalarımızı gördüğümüzü düşünüyorum insanlık adına. Umarım daha tapı yoktur ve görmeyiz daha da tapını. Ee, dolayısıyla insanlıktan nefret ettiğim bir dönemde eğer mümkünse hayvanlarla bol bol iletişim kuralım. En azından saf varlıklar, temiz varlıklar. Neyse, konuyu saptırmak istemiyorum. Ee, Korkmamak lazım bu hayatta. Çünkü e, gerçekten başarı da cesuru sever. Kendin de cesur olanı seversin. Yani ne demek? E, cesur olursan kendin olursun. Ne kadar kendin olursan o kadar mutlu olursun. Çünkü kendini bir şeye zorladığın an sen olmaktan anında çıkıyorsun. Bazı insanlar vardır, yanındayken dersin ki senin yanında kendim oluyorum. İşte bunu aslında bir insana hissetmek bence çok da doğru değil. Çok toksik bir şey olabilir bu. Bunu kendine karşı hissetmen lazım. Yani kendin olduğun her an kendin olabilmelisin. Sahte, birinin kopyası, birinin istediği kişi değil. Kendinleyken kendin olmak gerçekten bence çok önemli bir şey. Yani çok önemli bir şey. Ve bu aslında söylenildiği kadar basit ve düz bir şey değil. Kendinleyken kendin olmak derken şunu kastediyorum. Yaptığın şeylerin, sevdiğin mesela bir atıyorum aktivite yapıyorsun. Bu yaptığın aktivite gerçekten senin hobin olduğu için mi yapıyorsun? TikTok'ta, Instagram'da ünlü, herkes şu an onu yapıyor diye mi yapıyorsun? Herkes onu seviyor ya da herkes buna dikkat kesilir. Bir şekilde insanların dikkatini çekerim, hoşlarına giderim falan gibi bir şeyden mi yapıyorsun? Yani bunları fark etmen lazım. Yani sosyal medya çağındayız ama bizler robot değiliz ve robot gibi yaşarsak duygularımız da robotlaşır, hissizleşir, yok olur gider yani. Bazı duygularımız bu sosyal medya çağıyla çok ölmedi mi sizce de artık? Bir kere şaşkınlık namına bir şey kalmadı artık. Duymadığımız bir şey kaldı mı ya? Duymadığımız bir şey kaldı mı bilmiyorum. Daha şunun şurasında ben kaç yaşındayım? Duymadığım bir şey kaldı mı acaba yani? Çok hoş bir durum değil. Ya ben sosyal medyadan zaten bu yüzden çok tiksinmiş haldeydim. Her şey normalleşmemeli arkadaşlar. Bizler insanız. Bizler duyguları, düşünceleri, ahlakı olan insanlarız yani. Ahlak, dinsel bir ahlaktan bahsetmiyorum. İnsan ahlakından, toplum ahlakından. Yani var olmanın getirdiği ahlaktan bahsediyorum. İyi kötü ahlakından bahsediyorum. Duygularını öldürme. Kimse için kimse olma. Kimse için bir şeye benzeme. Yani bunu ben de kendim için de söylüyorum. Bazen korktuğumuz için, bazen cesaret edemediğimiz için, bazen kendimizden emin olamadığımız için, kendi arkamızda sağlamca duramadığımız için kendimizden çok vazgeçiyoruz. Bazı alanlarda kendimizi hayal kırıklığına çok uğratıyoruz. Demek istediğim şey şu.
Seni seven sever. Seni sevmeyen her türlü sevmez. Sen de ailene karşı, sevdiğine karşı öyle değil misin? Olduğu gibi kabul etmiyor musun? Gülü seviyorsan dikenini de sev demişler değil mi? Dikensiz gül olmaz. Eğer o dikensiz olursa onun adı gül olmuyor. O başka bir varlık. Başka bir çiçek. Gül olması için diken de lazım. Çünkü onun tanımında o var, varlığında o var. Yani sen onu o şekil sevmek zorundasın. Eğer onu o şekil sevmiyorsan git papatya falan sev yani. Gül sevme ama. Gülü seven dikenine katlanır da değil. Dikenini de sever. Ya mesela bir kıyafet alırken kendi sevdiğini al. Toplumun beklentisini karşılamak zorunda değilsin. Bak, toplumun beklentisini karşılamak zorunda değilsin demek şu demek değil. Ee, uçlarda yaşamak falan, onlardan bahsetmiyorum. Ya mesela örnek olsun. Mesela bir atkı alacaksın. Şu an sırtımda vardı, aklıma geldi. Mesela siyah alırsam hmm, toplum şeyine uyarım falan gibi bir algı olduğunu varsayalım. Atkı için. Siyah atkı havalıdır falan gibi bir şey olduğunu varsayalım. Ben şimdi gidip siyah atkı aldığımda o bana yakışabilir. Yani yakışmayacak diye bir şey yok. Ee, beğenmiş de olabilirim. Okey. Beğenebilirim. Ama sonuçta e, onu alışımın tek sebebi birilerini memnun etmek, beğendirmek, e, bir düzene ayak uydurmak, bir uyum, bir varlık belirtmeye çalışmak böyle be. Bak ben de sizin gibi beğeniyorum, ben de sizin gibi seviyorum gibi bir düşünce yapısı. Ama mesela atıyorum işte farklı renkleri olan bir atkı. Ama sen bunu beğendin. Popüler değil. Tutulan bir şey değil. İşte viral değil. Daha sosyal medya terimleriyle. Ama sen beğendin. Senin sevdiğin renkleri birleştirmişler o atkıda. Yani senin için özel olan, güzel olan o olmalı değil mi? Onu almalısın. Mantıksal olarak baktığında. Çünkü bak şöyle bir şey var. Herkes aynı olduğu sürece, ya mesela varsayalım ki herkes aynı. Hemen hemen. Görüntüler hemen hemen aynı. Tabii ki herkesin kişilik özellikleri cartı curtu farklı ama zaten bile bile bir şeylere benzeyince kişiliğin de benziyor, karakterin de benziyor, bakış açın da benziyor. Siz de fark etmiyor musunuz? Birini mesela severek takip edince, aa bak o da benim gibi düşünüyormuş falan. Benziyorsun işte yavaş yavaş aslında. Çünkü bu sosyal medyadan da olsa, yani ekrandan da olsa bir hayatına alım söz konusu. Yani velhasıl saçma salak bir cümle kurdum da boş ver. Benim de kafam pek yerinde değil şu an. Öylesine bir konuşma oldu ya, çok toplayamadım kendimi ama.
Yani kendin ol be dostum ya. Vallahi içten söylüyorum. Şu an kim izliyor bilmiyorum yani. Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Kimin karşısına çıktı hiçbir fikrim yok ama kendin ol ya. Boş ver. Hiçbir şey kendine öyle kasma yani. Bak ben kendime çok baskı yaptım. Üniversite konusunda. Çok kendimi çok baskıladım yani. Boşu boşuna mezuna kaldım. Kendimi yıprattım. Dünyalarca ders kitapları, dershane, kütüphane. Ya o kadar saçma ki. Yani o kadar saçma ki. Yani saçma olan kısım çalışmak falan o değil. Saçma olan kısım kendine zarar verme kısmı. O evreye gelmiş olma kısmı. Ve bunu insanlar sana söylemesine rağmen senin inatla o söyleyen kişiyi değil, sana kötü şeyleri yaptıran, yani bu kötü strese düşüren kişileri dinlemeye devam etmek. Çok yanlış bir şey. Yani biri seni fark ediyor, diyor ki bak Yazgı iyi değilsin, bak bunu bu kadar takma. Ve sen diyorsun ki hayır ama böyle olmam gerekiyor, şöyle olmam gerekiyor, benim mükemmel olmam gerekiyor. O okulda, bu bölümde insanlara kendimi sevdirmem, yapabildiğimi kanıtlamam, aileme şunu göstermem. Çok yıprattık yani kendimizi. Benim gibi milyonlar vardır. Eminim milyonlar vardır yani. Zaten bizim şu Türk gençlerinin şu Y K S'den çektiği nedir? Yani milyonlar vardır benim gibi ama bunu kendime yaptığım için vaktinde o kadar kendime kızıyorum ki yani ne gereği vardı? Yani ne gereği vardı? Bir de çok mantıklı fikirlermiş gibi bir de <laughs> evet dinledim ya böyle. Ya arkadaşım sen bu hayatta kaç yıl yaşarsan yaşa yani. İster yüz yaşına kadar yaşa, ister otuz, ister elli. Ve sen bu hayatta mutlu olmadıktan sonra, kendine güvenemedikten sonra, ya ben ne yaparsam yapayım ben bir şekilde bulurum yolumu diyemedikten sonra kim sana neyin garantisini verebilir? Hangi bölüm, hangi üniversite, hangi insan, kim sana neyin garantisini verebilir? Yani hayat böyle bir yer değil. Hayat senin garanti alabileceğin bir yol değil yani. Hayatın yolu tümsekli, çukurlu, çakıllı, çukurlu yani. Anlatabiliyor muyum? Düz de gidersin. Güneşli günün de olur, yağmurlu günün de olur. Ha kendini korumak, kendini yetiştirmek önemli. Çok önemli. Yani bu hayatı boşta yaşamamak lazım. Ne güzel Allah yollamış. Öğrenebildiğin kadar ilim, bilim ne varsa öğren. Dil, kültür, gör, gez. Ama işin kendini hasta etme boyutu yanlış olan. Kendini strese sokma boyutu kötü olan. Çünkü mesela nasıl diyorsak ki işte belli bir zaman burada duracağız, gezelim, görelim, kültürleri öğrenelim.
Aynı şekilde belli bir zaman burada olacaksın ya. Mutlu olmayı seçmek varken, desteklemeyi seçmek varken, ondan sonra ne bileyim güçlendirici insan olmak varken niye aşağı çeken insan olasın? Hem kendine hem yakınlarına. Niye bu hayatta bu yolu seçesin ya? Yani hem kendini yıpratıyorsun, hem karşındakini yıpratıyorsun. Böyle bir insan olmaya ne gerek var ya? Kimse kimseye benzemek zorunda değil. Biz insanlar olarak o kadar şanslıyız ki çünkü hepimiz çeşit çeşit yaratılmışız. Allah hepimize farklı farklı özellikler, görünüşler. Bak şu doğum lekem. Her videomun altında ben hiçbir şey konuşmamışım, hiçbir şey göstermemişim, izletmemişim gibi. Aha bir tek geliyor buna takılıyor. Ya kardeşim bak. Annem bana o kadar dedi ki yazgı şu doğum lekeni lazer tedavisiyle aldıralım. Yani lazer tedavisiyle bunu yok edebiliyorlarmış doğum lekelerini. Ya dedim ki anne bu benim varlığım, bu benim özelim. Yazgı olmamın sebeplerinden, özelliklerimden, beni ben yapan şeylerden biri. Yani bu doğum lekesi benim için çirkin, kötü, hiçbir öyle bir şey değil. Bu bana var ya, şu burada olmasa değiştim ben şu an. Çünkü yazgı yani. Bu benim kendim yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle var olmuşum, böyle yaratılmışım. Seviyorum. Benim için asla kötü bir görüntü değil. İnsanların yadırgamasına hiç üzülmüyorum. Çünkü ben seviyorum ya. O kadar seviyorum ki biliyor musunuz? Mesela benim bu gözümde çizik var. Yani sanki göz bebeğim böyle uzamış gibi gözüküyor. Yani böyle her zaman gözükmüyor. Bir tek güneşin altındayken gözüküyor ama onun gibi böyle birkaç yerimde farklı farklı işte özelliklerim var. İşte boynumda var, gözümde var. Bir de bacağımda bir tane daha doğum lekem var. O da kahverengi mesela. Bu kırmızı, o da kahverengi. İki tane doğum lekem var. Yani bilmiyorum, bence beni ben yapan şeyler bunlar. Ben kimseyle aynı olmak istemiyorum. Çünkü hepimiz farklıyız. Hepimiz farklı farklı güzeliz. Ya ben mesela bazı arkadaşlarım, tanıdıklarım burun ameliyatı olmak istiyor, tamam mı? Kimseyi yadırgamıyorum. Tabii ki de isteyen istediğini yapabilir. Hiç kimse umurumda değil yani. Ee, ama mesela o kadar üzülüyorum ki çünkü bence, bak tamamen kendi görüşüm. Tabii ki insanlar kendi mutluluğu, kendi huzuru için yaptıranlar yaptırıyor ama ben sevdiğim insanlar için söylüyorum. Ya o kadar karakteristik gözüküyor ki ve bence o kadar güzel gözüküyor ki. Çünkü niye biliyor musunuz? Farklı. Ve bana asla hiçbir zaman kimsenin mesela hiç kimsenin burnu kötü gelmedi. Ortaokulda falan da vardı mesela burnu genel standartlara uymayan arkadaşlarım. İşte büyük olanlar, kemerli olanlar. Ya yemin ederim o insana o karakteri o burun veriyor. Bak inan inanma. Ben bu benim kendi fikrim. Ben kimsenin fikrine bir şey demem. Ama bu da benim fikrim. Gerçekten bir karakteristik özellik burun yani. Bu arada benim de burnum güzel değil. Bak yandan gösteriyorum.
Bak benim burnumun da şurasında bir garip bir çıkıntı, değişik bir görüntüsü var böyle yani. Çok böyle dört dörtlük bir burnum yok. Önden çok beğeniyorum ama şöyle yapınca bak. Bir garip. Bak benim birkaç tane yerim zaten bir farklı. Kulaklarım da aynı değil. Mesela benim iki kulağımın ikisi aynı değil. Ben de bunun çok dalgası geçildi. Hadi size de gösteriyorum bak. Şunu demeye çalışıyorum. Gerçi diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Bak. Bu kulağımın şurası yok benim. Bak burası düz. Ya bendeki özgüven şaka mı bu arada? YouTube'da herkese kulak gözü. <laughs> Bak benim burası düz, tamam mı? Bak şurada hiçbir şey yok, görüyor musun? Hatta bana şey, çok kendimi şey ifşalama gibi oldu ama bana işte kulağını fare yemiş falan derdi arkadaşlarım. Bak bu kulağımda da hiçbir şey yok. Ne kepçe. Bak bu kepçe. Bu kepçe değil ve normal kulak yani. Hani şu eklem var. Burada yok. Ya mesela ben küçükken, birkaç yaş daha küçükken çok üzülüyordum ona. Tamam mı diyordum. Ya diyordum saçımı topladım mı çok kötü gözüküyor işte ne bileyim çok farklı gözüküyor falan. Artık umurumda bile değil yani mesela. Hiç umurumda değil. Evet kötü olabilir bazı insanlar için. Yani çoğunluk standartlara uygun bir yapıda, görüntüde değil ama umurumda bile değil mesela. Çok rahat bir şekilde anlatabiliyorum bunu. Bunun sebebi şey değil yani. Aa işte hayatta hiçbir şey takmıyorum, gamsızım falan. Öyle bir şey değil. Sadece farklılıklar artık dönemimizde, çağımızda insanları korkutan bir şeye dönüştü böyle. Bir konuda bir insan farklı olduğunda kendini böyle çok kötü hissediyorum, estetik işte yok ben ameliyat geçireyim, bir şey yapayım. Ama bunu hani bak kendini mutlu etme kısmını geçiyorum. Hani insanların fikirleri, sağlıklı kararları, onları geçiyorum. Ben hastalıklı boyutlarla ilgili konuşuyorum şu an. Yani biri beğenmediği için, hani o tepkiyi aldığın için yapılan düşünceden bahsediyorum. Yoksa ya işte şöyle daha güzel olurum, kendim için düşündüğüm bir şeyden bahsetmiyorum. Biri bana bir şey dedi diye onu beğendirme açısından, zorbalığa maruz kalmanın karşılığındaki bu kaygılardan bahsediyorum. Ya hayır ya diyeceksin, gayet güzel, neyin var diyeceksin. Diyeceksin yani. Neyim varmış benim de sen benimle dalga geçme hakkına sahip olduğunu düşünüyorsun, kusura bakma. Herkes aynı mı? Senin annenle teyzen aynı mı diyeceksin. Babanla amcan aynı mı diyeceksin. Karşındakine, sana o zorbalığı yapan kişiye. Kimse kusura bakmasın yani, kimse kimseyle aynı değil bu dünyada. Ha ikizlerden falan bahsetmiyorum. <laughs> Onlar bile aynı değil bak. Onlar bile aynı değil. Değil yani. Bak hepimiz birbirimize benzeyebileceğimiz noktalar var. Ama ne? Hepimizin burnu var, hepimizin ağzı var. Mesela örnek yani. Biraz değişik bir örnek oldu ama. Ama hepimizinki farklı.
Bu zorbalığa maruz kalınacak hiçbir şey yok burada yani. Eğer böyle bir şeye bak, konuda buna evrildi. Böyle bir şeye maruz kalıyorsan sakın ama sakın kendinde bir eksiklik olduğunu düşünme bak. Eğer yaşın küçükse, böyle bir şeyin farkındalığında değilsen ve bu videoyu belki senin için çektiysen sakın böyle bir şey düşünmüyorsun, tamam mı? Farklılıklarımız bizi güzel yapan şeyler. Bak şu an yüzümde hiçbir makyaj yok. Dudak kalemini saymıyorum. Yani sayıyorum da hani biliyorsun diye saymıyorum. Şu an mesela yüzümün tüm kusurları ortada. Varsa bir kusur. Sen görüyorsan o kusuru sen görüyorsun. Kusura bakma, ben görmüyorum. Bence güzel gözüküyorum. Neyim var ki şu an? Anlatabiliyor muyum? Bak sosyal medyada bu tarz şeylere maruz kalınılıyor. Eminim ben de ileride kalırım. Eğer videolarım biraz daha kitlelere ulaşır, biraz daha böyle kitlelere beni fark ederse ben de kalacağım. Ama umurumda bile olmayacak. Çünkü ben burada kötü bir şey yapmıyorum. Ben burada sadece kendi fikirlerimi paylaştım. Kişisel bir blog yani. Seversin, sevmezsin. Ben çorap kadınıyım. <laughs> Ne kadar komik. Şu an ya çok yeriydi yani Seda Sayan şakası yapmak. Neyse. Edit koymayacağım buraya. Bu komik video değil. Koymayacağım. İnat. Her neyse beş dakika video çekeyim deyip otuz dakika konuşan yazgı yani. Son olarak da şey söylemek istiyorum. Ee, ben bak gerçekten çok tatlı bir kız tayfası istiyorum. Abonelerim olarak. Yani lütfen öyle biri değilsen, çok tatlı ve kız değilsen <laughs> beni abone bana <laughs> bana <laughs> Türkçe bir, A bir. Aa, konuşamıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu çok komik bir videoya döndü. Yani motivasyondan rezalet bir videoya çevirdim. Ya işte gerçekten kendimim şu an çünkü yani her türlü saçmalamaya açık bir insanım şu an. Galiba ben Ted Mosby'yim. <laughs> Çok aptalca oldu ya. Çok özür dilerim. Şu an bir ağlayarak falan izleyen biri vardıysa ve içine ettiysem yani. <laughs> Arkadaşlar sevin kendinizi. Vallahi gülün geçin. Bak ağlıyorduysan da gül geç. Gül geç ya. Aman. Kaç günlük dünya. Hı. Hem dünya uzun bile olsa. Hani hep diyorlar ya işte ne zaman öleceğim belli. Uzun da yaşasam bak demin de dedim. Güzel yaşamak varken niye kötü yaşayayım ya? Anlatabiliyor muyum? Fazla kasmayacaksın kanka. Fazla kasmayacağım. Bak ben ka- ben kasan bir insanım ama Ee, hatırlayacağım bu tarz şeyleri. Konuştuk bugün, sohbetini ettik. İnşallah bu videoyu yayınlayacağım. Hatırlayacağım, göreceğim bu videoyu. Diyeceğim ki bak Yazgı, kendini strese sokma. O kadar da mühim değil. Olur olmaz. Pek de mühim değil. Hayat akıyor bir şekilde yani. Hayallerin olması çok güzel bir şey. Hedefler, beklentiler. Bunlar zaten insanı ayakta tutan şeylerden yani. Okey olsun ama bunlar olursa güzel, olmazsa da bir şey olmaz yani. Yeni hayal buluruz. Bitmiyor yani, anlatabiliyor muyum? Benim sırtımda niye atkı var? Neden? Ben niye atkılı oturuyorum? <laughs> Neyse neyse. Şaka yapmamak için ağzımı zor tutuyorum, yemin ederim. Çok garip. Bu arada ojelerim yakmıyor mu ya? Bebe mavisi. Çok güzel ya. Farklı. Değişik yani. Şöyle göstereyim sana. Ben galiba İngilizce konuşmaya başlasam iyi olur. Çünkü Türkçeyi unutmuşum yani. Konuşamıyorum. Niye böyle oldum ben? Bir şımarıklık geldi bana. Keşke şu an var ya sen de konuşabilsen. Şöyle bir sohbet aksa gitse yani. Neyse akıyordur bence. Sen keyif alıyorsundur diye düşünüyorum. Böyle saçma bir gece videosu. Belki uyumadan önce falan açmışsındır şöyle bir. Bu video çok uzun oldu ya. Sen kesin uyudun şu an, biliyor musun? Yani yirmi sekiz dakikada insan uyur, evet. Her gece A S M R ya da meditasyon dinlemeden uyuyamıyorum da arkadaşlar. Öyle bir problemim var. Ya problem denmez de kendi tercihim. Çok hoşuma gidiyor. Yani sen de artık beni dinle. Öyle uyu. Ne yapalım? Neyse, tatlı rüyalar ne diyeyim artık. <laughs> Ben gidiyorum. Bu kadar konuşma yeter. Zaten çok alakasız bir anda video çektim. İnşallah hemen atarım. Birkaç kısmı keseceğim çünkü çok saçma şakalar vardı yani. Onları bir keseyim. Atılır bu video. Neyse. Ay yandım vallahi. Öf. Evet. Keşke atkı kullanmasaydım. Gerçekten beş yüz kilo falan gözüküyordum atkıyla. beş yüz kilo da olsak biz güzeliz. O yüzden sıkıntı yok. Hadi öpüyorum sizi o zaman. Bir sonraki videomda görüşürüz.